Müthiş bir kente adımlıyoruz ve gün boyunca öylesine yoğun bir gün geçirdik ki tam bitti derken Urfa'nın mağaraları ne kadar ünlü bilirsiniz. Ve tarih ve kültür turizmi simge kentlerinden Şanlıurfa'da bulunan Kızılkoyun Nekropolü son zamanlarda turizme kazandırıldı. Işıklandırmayla çok farklı bir hava verilmiş. Burada kaya mezarları var. Oldukça geniş bir alana yayılmış kaya mezarları ve yoldan gelip geçerken sizi çok etkiliyor gerçekten. Zaten biliyoruz ki yapılan araştırmalara göre Şanlıurfa'da 350'nin üzerinde mağara yapısı var. Bunlardan bir kısmı yaşam alanı olarak kullanılmış. Şu anda içinde bulunduğumuz alan ise kaya mezarlarından oluşan ve geniş bir alana yayılan bir alan. Şimdi bir odadan başka bir odaya geçiyoruz. Numaralar verilmiş. Burada ne diyor? 14 nolu. Az önce 13 noluydu. Pek çok kaya mezar var ve hepsinin de özellikleri belirtilmiş. Örneğin bu mezar oldukça görkemli, sütunlu bir mezar. Biliyorsunuz bu tür yapılarda, mezar yapılarında, nekropollerde kişinin sosyal statüsü ne kadar yüksekse mezarın işlemesi, mimarisi, bezemesi de ona göre değişiyor. Burada da sütun başlıklarıyla verilmiş formlar, taşlara oyulmuş bezemeler enteresan. Yan odadaki mezarla bu odadaki mezar farklı. Örneğin bu biraz daha nüfuzlu olduğunu düşündüğüm bir kaya mezarı. Çünkü hemen yanlarda sütun formu verilmiş. Daha görkemli bir yapısı var. Üstte işlemeler var. Bir takım simgeler var. Oldukça etkileyici görünüyor. Bu mezarların çoğu milattan sonra 2 ve 4. yüzyıla tarihlendirilmekteymiş. Bu bilgiyi de verelim.
Kızılkoyun Nekropolü'nde gerçekleştirilen kamulaştırma çalışmaları ile 389 gecekondu yıkılmış ve 61 kaya mezarı gün yüzüne çıkartılmış. Kolay şekillendirilebilen kireç taşı ana kayanın belli bir sistemle oyulmasıyla mezar odaları oluşturulmuş. Genelde kare planlı ve içi biraz daha yüksek tavanlı ve yine kaya mezarlar içinde sayıları o dönemin gömü ihtiyacına göre değişiklik gösteren ölü yatakları da mevcut. Ölüler bu klinelerin içerisine yatırılarak kapak taşı ile kapatılmış ve yine mezar odalarının içerisindeki mitolojik ve dini sahneler pek çok kabartmaya da sahne oluyor. 350'nin üzerinde bu tip mağara yapısı var. Şanlıurfa mağaralar yönünden de zengin. Kapanışı Kızılkoyun Nekropolü'nden yapıyoruz. Bugün sizler için Şanlıurfa dedik. Tarihiyle, doğasıyla, eşsiz lezzetleriyle ve geleneksel yapısıyla muhteşem bir kente adımladık. Bambaşka seyirlerde, farklı hikayelerde buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.